Selam. Bugün ne yapıyoruz? Bugün oynadığım maça bakıyoruz. Maçlara bakıyoruz. Vallahi yıldım artık. Ee, en barzo sevdiğim karakterimle oynadım. Ee, videoyu çekmiştim. Ee, yedi yüz yetmiş beşten sekiz yüze kastığım maçlar vardı. Tabii yine kaydolmamış. Saçma sapan. Ee, Bull'la girdim. Ya artık bu barzo karakterlerimi nerede kasacağım hiçbir fikrim yok. Çünkü şey, e, olmuyor ya. Yani e, dün keşke kassaydım. Enerji içici olan map'te. Ya bu map'te e, geçen sezon çok güzel kasmıştım. Ama bu sezon yemin ediyorum burnumdan geldi yani. Geçen sezonun acısını çıkartırmış gibi. Saçma sapan geçiyor maçlarım. Ee, ya uzak karakterleri kasacak bir şeyim yok artık. Uzak karakterlerde. Çünkü onlar sekiz yüz yaptım. Ee, şöyle sekiz yüz elliye daha başlamadım. sekiz yüzden bitmediği için. Ee, sekiz yüzleri bakın bugün bitirebilir miyim bilmiyorum. Çünkü e, Frank'te o kadar çok takıldım ki. Yani Frank'i o kadar hızlı kastım ki geçen sezon burada hiç takılmadan direkt e, beş maçta falan bitmişti. Öyle hızlı kastım. Bu sezon ooo kaç maç geçti. Zorla kastım. E, Bull'u burada kastım. E, bundan sonra Rosa'yla maçları koydum. Onlara bakacağız. E, Rosa'yı kasamadım. Videoyu kaydettiğim yerde tamam. Sonrası yok, yine düştü. Şöyle bir eşleştirme sisteminden bıktım artık. E, beş yüz kupanın üzerine vermiyor ya. Yok yani. Denk gelmiyor. Kafayı yiyeceğim yani. Özellikle takıldığım karakterlerde sürekli şey beş yüz kupalarda denk geliyor. Ya onlar da pek umursamıyorlar işin acı açığı yani. Hani şey böyle e, oynayayım da kasayım da bilmem ne falan filan şeyinde değiller ya, ne bileyim. Saçma sapan bir şey. Bu çocuk da öyle mesela. yedinci seviye galiba. Ya yedi, akşamları hele yedinci seviyenin üzerine vermiyor. Arkadaş hani bu e, oyun ters tepe taklak gibi bir şeyler vardı ya Brawl Talk'ta. Sanki gerçekten o yani şu an. Ya oyundan bıktım ya, herkes bıktı eminim. Çift hesaplaşma oynayan herkes yıldı yani şu eşleştirme sisteminden. Asla düzelmiyor da. Yani düzeleceği yerde daha da kötüye gidiyor. Bu çocuk yedinci seviyeydi. Dün yedinci seviyenin üzerine vermiyor. Vermediği gibi dördüncü seviye falan da atıyordu.
Ben böyle bekliyorum yani. Ay ö-, maçlarım o kadar leş geçiyor ki. Anlatamam yani. Ya bu map'teyken kasmasam falan. Öyle bir şey mi yapsam acaba? Ya bilmiyorum işte. Frank kastım, bir de Bull'u kastım bugün. Bu, bu kadar. Başka yok yani bende. Anlam veremiyorum. Yoruldum. Uğraşmayacağım herhalde artık ya. Yani oyundan keyif almadıktan sonra e, yani kupa kasmaya çalışmamın ne anlamı var ki? Asla hani böyle keyif veren bir oyun şeyim geçmiyor. Bıktım çünkü, sıkıldım yani. Böyle maçlarımın hepsi böyle geçmeye başladı artık ya. Vallahi bütün keyfim şeyim kaçtı yani. İkinci oldum. Çocuğun hoşuna gitti. Keyif olmadı. Ben gittim öldüm vallahi hiç şey yapamayacağım diye.
You wanna brawl?
Maçım böyle geçti işte. Bir şeyler bir şeyler. Şurada Rosa'yla girdiğim maçlar. Ya Rosa'yla ortaya giriyorum, tamam mı? Ya böyle bir şey yok ya. Uf, çok saçma sapan geçiyor. Yani gerçekten olmuyor yani. Şurada mesela zaten bu maç nasıl geçti onu da bilmiyorum artık. Yıldım ya vallahi, siz ne kasıyorsunuz ya? Bilmiyorum ben ne yapacağım. Akşam birkaç tane kastım Allah'tan. Frank'ten öncesinden bahsediyorum. Tabii Frank'te çok takıldım. Nita biraz takıldı. Ama kastım sonra. Şurada coştu coştu. Ya ne bileyim hep şey ya. Otomatik atış yapıyorlar ya. Nişan almıyorlar falan. Ondan oluyor ya vallahi hani zor ya, zor geçiyor artık. Büyük ihtimalle ee, kasmamaya başlayacağım ben de ya. Böyle olacaksa zaten kasmayayım ya. Artık şey mi yapsam ya? Her sezon bir iki tane sadece bin kupa. Bu ne sıralamaya ne şeye. Böyle kupa kasayım sekiz yüz olsun hepsi düşmesin bilmem falan filan yapmadan ee, bin kupa deneyeceğim herhalde. Ya o kadar sıkıldım. Tatsız tuzsuz bir videodan sonra. Hiç keyfim yok ya. Hiç yani. Aptal saptal saçma sapan bir oyun için keyfim kaçıyor. Ya olmayacak bir şey değil. O olacak yani. De Ha, şun, şunlara gitmedi de burada da çok sinir oldum ya. Ya şu ikinciliğe oynamıyor da şurada bir tane Leon var. Saçma sapan onu, onu şey yapıyorum. Yani zaten ateş etmem daha iyi gibi işte. Gidiyor gidiyor onlara bulaşıyor. Yok. Böyle geçti işte bu da ya. Ne bileyim aman. Hepsi böyle geçiyor artık zaten. Neyse o zaman şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz. Bay bay.
I'm in charge. Angry Bull! Don't mess with the bull! Yo, I'm in charge!
Don't mess with me! Don't mess with the bull! Don't mess with me! Not funny! Bulldozer! Don't mess with the bull! Don't mess with me! Bullseye! You wanna brawl?